Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese iyi günler. Ben Günay Esentürk. Bir yayında daha sizlerin karşısındayım sevgili dostlar. Evet, büyük gün geldi. Büyük gün bugündü. Neyi bekliyorduk kaç haftadan beri? Lazio karşılaşmasından beri e, Marsilya karşılaşmasını bekliyorduk U E F A'da. Bugün de e, kritik karşılaşmaya çıkacak Galatasaray. Ve biz de bu saati yirmi ikiyi bekliyoruz. Şu anda saat dokuza on var sevgili dostlar bu çekimi yaptığımda. Tabii ki gün içerisinde oldukça heyecanlı olacağız. Bu karşılaşmayı ciddi şekilde bekleyeceğiz ama kritik bir karşılaşma. Ee, tabii Galatasaray bu karşılaşmada nasıl oynayacak, hangi on birle çıkacak, bunların üzerine ciddi şekilde yayınlar yaptık ve yayınlar devam etti sürekli her gün. Ee, ve tabii Fatih Hoca'nın kafasındaki on biri bulmak da biraz e, zorlaşıyor U E F A karşılaşması olduğu için. Çünkü çok ciddi bir önem e, taşıyor bu karşılaşma Galatasaray için. Eğer buradan bir galibiyet çıkartırsa, ki bu galibiyeti çıkartma şansı bence yüksek. Ee, Galatasaray buradan bir galibiyetle çıkabilir. Çıkarsa gruptan çıkma ihtimalimizin yüzde yetmişler oranında olacağını düşünüyorum. Tabii diğer karşılaşmalarda önemli tabii ki de. Lazio karşılaşması nasıl olacak? O karşılaşmayı da tabii yakından takip edeceğiz ama sonuç itibariyle biz kendi karşılaşmamıza bakmamız lazım. Bugün itibariyle Galatasaray bu, bu maçı almak için e, sahaya çıkacak. Ee, ola ki beraberlik konusunda Galatasaray berabere kalırsa, ki bu da ihtimaller, yani benim düşüncemde ihtimaller arasında beraberliğe daha çok yatkın olduğumu düşünüyorum ama Galatasaray'ın galibiyeti bana sürpriz olmaz. Çünkü Galatasaray Avrupa'da farklı oynayacağını bize Lazio karşılaşmasında gösterdi. Tabii bu evdeydi. Kendi evimizde oynamıştık ki deplasman, e, Marsilya deplasmanı her ne olursa olsun zor olacaktır. E, bu tempoyu kaldırabilecek mi Galatasaray futbolcular? Çünkü genç futbolculardan kurulu biliyorsunuz ki. Bu tempoyu kaldırabilecek mi? Bu tempoya ayak uydurabilecek mi? En çok e, konuşulan, en çok şu anda gündemi yoğun e, meşgul eden konu Galatasaray'ın genç bir takım olması, yeni takım olması ve e, Marsilya deplasmanı kaldırıp kaldıramayacağı. Şimdi yetenek olarak, bireysel yetenek olarak Galatasaray'a baktığımızda bireysel yetenekte bir problem olmadığını görüyoruz. Yani işte ilk on bir oyuncuların hepsini tek tek sayarsak gerek yok saymaya. İşte birkaç tane örnek verebiliriz. Cicaldau, Berkan Kutlu oynadığı karşılaşmalarda çok ciddi süreler aldı ve burada çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi buna keza Morutan e, skoru değiştirebilecek bir oyuncu olduğunu her defasında bize gösteriyor. Sadece skorla da kalmıyor. Oyunu değiştirebilecek yapıya da sahip olduğunu her zaman gösterdi. Tüm karşılaşmalarda bize gösterdi Morutan. Ee, Yine öndeki santrafor Diagne olur mu? Dün Halil demiştim e, yine bu şekilde yayın yaptığımda. E, ama dün Fatih Hoca Diagne'yi basın toplantısına çıkarttı. Acaba e, Diagne'yi basın toplantısına çıkarttığı için ilk on bir değerlendirir mi? Bunu da açıkçası ben kendimce e, acaba olabilir mi diye de düşünmüştüm açıkçası. Olur, e, olabilir. E, Diagne de çıkabilir. Sonuç itibariyle Galatasaray golü nasıl arayacak? Ceza sahası içerisinde etkili bir e, santrafor istiyorsa bana göre burada ya Diagne ya da Mustafa Muhammed tercih edilir. Ama önde baskı istiyorsa Fatih Hoca, önde baskıda da Halil Dervişoğlu Galatasaray'da daha faydalı olduğunu söyleyelim açıkçası. E, bunu net ifadelerle söyleyelim. E, önde baskıyla başlar mı? İlk yirmi dakika Galatasaray nasıl başlar? E, bunu konuşalım. Fatih Hoca genelde iç sahada ön ilk yirmi dakikada baskıyla başlıyor. Ama bu Süper Lig için geçerli, UEFA için geçerli değil sevgili dostlar. Ama Marsilya deplasmanına çıkan bir Galatasaray ve bu de- deplasmanda da hani ilk yirmi dakika baskı yapar mı? Burada şüphelerim var. Ben baskıyla başlayacağımızı düşünmüyorum. Ee, bence Marsilya burada baskıyla başlayacaktır. Marsilya'nın baskısına dayanabilirsek ilk yirmi dakika veya ilk on beş dakika burada kontra, e, kontraya çıkma ihtimalimiz çok yüksek ama kontraya çıkarken de hızlı oyunculara ihtiyaç var. Maalesef bu hızlı oyuncu problemini de yaşıyoruz. Ama Morutan'ın da bireysel yeteneği olduğunu düşünürsek, yani onun Morutan'ın önüne atılabilecek toplarda e, etkili olabileceğimizi, hızlı çıkabileceğimizi de düşünüyorum. Galatasaray geçiş oyununu e, aslında fena oynamıyor. Geçiş oyununda Galatasaray'ın bir problemi yok. Ama e, sadece geçiş oyununda da biraz süratli olabilse, biraz daha hızlı olabilse Galatasaray çok daha başarılı işlere imza atabilir diye düşünüyorum. Sadece hız konusunda bir problem var Galatasaray'ın da geçiş oyunlarında. Hız, hızlı oyuncu da Kerem e, burada sayabiliriz ama Kerem de e, maalesef topları çok eziyor. Yani yüzde yetmiş, yüzde altmış ezen bir futbolcu olduğunu söyleyelim. Bu yıl bunu net ifadelerle söyledik zaten her e, yayınlarda. Hatta bazı tarafları, taraftarlarımız Kerem'in artık ilk on birde değil yedek soyunması gerektiğini, Barış'ın oynaması gerektiğini söylediler. Bu karşılaşmada Barış'ı bekliyor muyum? Açıkçası ben bu karşılaşmada Barış'ı beklemiyorum. Barış'ın oynayacağını düşünmüyorum. Barış bu karşılaşmada büyük ihtimal e, yedek soyundurur mu bilmiyorum. Çünkü yirmi beş tane futbolcu da gittiğini zaten dün itibariyle kendisi açıkladı. E, şimdi sonuç sonuca baktığımız zaman yirmi beş tane futbolcu, Barış'ın gitmeme ihtimali, yani ilk, e, ilk on sekize girmeme ihtimalinin de söz konusu olduğunu söyleyelim. Öbür taraftan Boey'i de götürdü Galatasaray takımı. E, şimdi Fatih Hoca Boey'den Boey'den bence faydalanmak isteyecektir. Boey çünkü Galatasaray'ın sağ bekine o kadar iyi geldi ki.
üç dört maçta oynadı zannedersem. Burada e, başarıyla görev yaptı ve Galatasaray taraftarının takdirini kazandı. Hem çıkışlarıyla hem defansif anlamda Galatasaray'ı kattıklarıyla gerçekten çok başarılı olduğunu bize gösterdi. Yedlin'de maalesef istediğimiz performansı geçen yıldan beri alamadık. Yedlin'de problem var. E, bu yılda hem hücum anlamında hem defans anlamında Yedlin Galatasaray'ın işine yaramadı. Bunu tekrardan ifade edelim. Eğer Boey'nin durumu doksan dakikayı çıkartacak durumda olmayabilir. Ama altmış, yetmiş, yetmişe kadar dayanabilecek bir e, kondisyon, maç kondisyonu veya e, sakatlığı geçtiyse ben Boey'i bekliyorum. E, ve Boey zaten Fatih Hoca da şöyle söyledi. Boey ve Barış'ın durumuna bakacağız dedi. Boey büyük ihtimal bu karşılaşmada benim e, düşüncemdir bu. Ki bütün spor yazarlarına göre, spor yorumcularına göre ki Eyüp abiye de göre Boey'nin oynayacağı söyleniyor. Ben de eğer Boey bu karşılaşma için bir sorun teşkil etmiyorsa kendisine, ben Boey'nin bu karşılaşmada ilk on biri başlayacağını düşünüyorum. Tabii ki de en büyük kozlarımızdan bir tanesi sezon başından beri Marcao Nelsson'u bir türlü istediğimiz gibi göremememizdi. Bu karşılaşmada Marcao Nelsson'u tekrar Lazio karşılaşmasında olduğu gibi ilk on birde göreceğiz. İki stoper tandemini tekrar on birde görmek Galatasaray taraftarını açıkçası sevindiriyor. E, beni de sevindiriyor. Marcao Nelsson'un Lazio karşılaşmasında bence çok iyi e, bir tandem oluşturmuşlardı. Luyindama'nın artık yavaş yavaş bu takımdan gönderileceğini söylemeliyim. E, Ocak ayında olur mu bilmiyorum ama bence sözleşmesi de bitiyor. Sözleşme de yenilenmeyecek. E, günümüze tekrar geldiğimiz zaman ise tekrardan şunu söyleyelim. Galatasaray'a başarılar dileyelim. Umarım Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlanan bir karşılaşmayı izleriz sevgili dostlar. Ee, tabii maç öncesi saat dokuzda Eyüp Yıldız'la beraber Futbol Muhabbeti YouTube kanalında olacağız. Maç biter bitmez de yine e, Eyüp Yıldız YouTube kanalında olacağız. Tabii saat yedide Eyüp, e, Sayın Musa Yıldız yayında olacak. E, ardından maç e, maç anlarıyla birlikte maçın e, oynanacağı saatte We Are The Best YouTube kanalında yine Vedat Erol ve Kıvanç abimiz yayında olacak. Saat birde de e, ben ve Sayın Musa Yıldız aynı anda e, canlı yayın yapacağız. Bunu da söyleyelim. Tekrardan Galatasaray'a başarılar dileyelim ve e, umarım galibiyetimizi konuşacağımız yayınlar yaparız. Like atmayı unutmayın.